Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün büyücüyle de bir oyun atalım dedik.
Why choose when
Ve eğitici güzel bir e, yayın veya video olmasını diliyorum. E, büyücüde şöyle bir durum var. E, oyun başı gidebileceğiniz, mesela şuna sağ klik yaptığımız zaman bu bayağı güçlü bir item. Hatta oyunu bununla bitirebilirsiniz. E, büyücüde dikkat etmeniz gereken şeyler ya yakma özelliğini kullanmanız lazım ya da Frost'u kullanmanız lazım. Onun dışında karakter pek damage atmıyor. Ee, o yüzden şöyle bir tane daha alırsak fena olmaz. Bunların staminaları da çok olmadığı için şöyle de iki tane taş koyalım. Bunların staminaları çok olmadığı için oyun başı etkili. Bakalım, muhtemelen alırız gibime geliyor. Çünkü karşıdakinin staminası bitecek. Güzel. Şimdi bunu birleştirecek. Ve bunu birleştirdiği zaman mesela normalde bu üç tane mana kullanıp iki yakma etkisi uygularken bu karşıdaki rakipten mana çalıyor her vuruşta. beş mana kullanıp üç yakma etkisi uyguluyor. Yani bayağı etkili. Ee, bu itemlar pek mantıklı değil. Ee, bu çok önemli. Şunları satalım şimdilik. Bu çok önemli çünkü iki mana kazanıyor her üç nokta iki saniyede ve bir e, debuff'ı temizliyor. O yüzden karpuzlar bayağı etkili. Şöyle yapalım. Hatta şöyle de yapabiliriz. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Bu e, şeyin içerisinde ki itemlar yüzde otuz beş ihtimalle bir mana kazanıyor her aktive olduğunda. O yüzden karpuzu da şuraya şey yapalım. Şu an içinde dört tane item var. Ee, bu da alınabilir. Aslında buradan çıkan şu item da etkili. Bence güzel bir item. Şu karpuzu da alalım. Şunu da koyalım. Ben bunu kaybedebiliriz. Çünkü yerimiz yok. Bakalım karşıdaki ne yapacak. Karşıdaki çok daha güçlü duruyor şu an. Ya ucu ucuna kazanacağız. Evet, ucu ucuna kazandık. Şimdi birazcık yer almamız lazım. Bu çok etkili bir şeye dönüştü. Şunu alıyorum. Ee, buradan bunlar daha açılmamış. Level'ım olmadığı için dediğim gibi bu hesapta pek oyun oynamadım.
Ee, şöyle yaparsak. Bir tane yer eksik kalıyor. Bunu nasıl şey yapabiliriz? Evet, şu şekilde. Hatta şöyle yapabilir miyiz? Şöyle iki tane item daha koyalım ama bunu bu sefer koyamayacağız. Şöyle yapacağız o zaman. Aynen. Yani içinde yine dört tane item var. iki tane karpuz var. Bence güzel. Ee, bunların vurma ihtimali bunlar. yüzde seksen ihtimalle hit atıyorlar. Bunu aldığım zaman bir şey veriyor bize. Yani ne denir? Şans veriyor. Ve vurma ihtimalleri artıyor şimdi. Direkt gösterelim. yüzde seksenden bakalım kaç olacak? yüzde seksen üçe çıktı. Şu bize luck yüzde üç vurma ihtimali, yüzde bir de crit ihtimali veriyor. Şans gerekli. Bunu kaybedebiliriz. Kazandık. Güzel. Ee, devam edelim şimdi. Bu itemlar hiçbir işimize yaramıyor. Bu iki veriyor ama bu da yaramaz. Bu da yaramaz. Bu hiç yaramaz. Hmm, bir tane de şey lazım. Ee, şapka lazım ki bunu Wizard Robe'a çevirebilelim. Ee, şunu alacağım. Ya da gerek yok ya. Aynen şu okey. Ee, bir tane de şunu alayım. Zaten indirimde olduğu için bir dahaki tur satarım. Bir turu kazanarak geçmek için aldım bunu. Yani her türlü alacağız bunu karşıda çünkü hiçbir şey yok. Aynen. Kolay bir win'de. Şimdi birazcık daha yer lazım bize. Ee, sukulente gerek yok çünkü zaten bunlar da temizlik yapıyor. Ama bir tane sukulent fena olmayabilir. Bir tane bir tane okey olabilir yani. Hmm, geç. Şu çok iyi bir şey. Bunu satacağız. Bunun yerine bunu almak çok daha mantıklı. Çünkü bu Marshmallow'un özelliği her dört saniyede, dört nokta bir saniyede bir her karşıdaki yakma etkisi için düşmandaki bir can yeniliyor. O yüzden bayağı etkili bir e, artı yemek diye geçiyor bu. Şuradan görürseniz. Gördüğünüz gibi bakalım karşıda da bir tane mage var. Bu mage'in damage'i iyi fakat gördüğünüz gibi debuff'ları temizlemek konusunda ben daha iyiyim. Artı manasını da çalıyorum adamın. Ve yana yana aslında oyunu kazanmış oldum. Yani çantayı full doldurmak işinize yaramıyor. Doğru itemlarla doldurmak çok daha etkili. Ee, bu indirimdeymiş, alalım.
Hatta şöyle de yapabiliriz. Hmm, nasıl olur? Bir bakayım. Şöyle. Şöyle, şöyle yaparsak. Hatta şöyle yaparsak içine tam altı tane item doldurmuş olduk. Bir sukulent daha alalım. Sukulentleri seviyorum. <clears throat> Bu da kolay bir win olacak. Çünkü karşıda yine hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi yana yana zaten. Ama staminam bitiyor. Biraz stamina veren, mesela muz stamina veriyor. Bir tane belki muz alabilirim. Dedim ve geldi. Muzu güzel bir şekilde yerleştirmem lazım. Şöyle mi? Ya da şöyle yerleştirirsek muzu yer de kaplamamış olacak. Yine altı tane item var içeride. Bu dışarıda kaldı. Ee, ona da bir şey bulursak. Aynı bu şöyle. Şapka da geldi. Şapkayla da bunu birleştireceğiz. Bence şu an çok okeyiz ya. Yani bunu almaları biraz zor. Ya gördüğünüz gibi debufflar gelir gelmez siliniyor. Çünkü iki tane karpuz, iki tane sukulent yaklaşık altı tane debuff temizliyor saniyede. Yani üzerinde debuff hiç kalmıyor neredeyse. Ama manam bitiyor sanırım. Şuradan bir istatistiklere bakalım. Evet, mesela dört kere e, bu wand'ı kullanamamışım. Çünkü mana yetmemiş. O yüzden birazcık manayı e, arttırmam lazım. Mana kazanımını arttırmam lazım. Şöyle birazcık daha alalım. Bu turu geçelim. Çünkü para kalmadı. Bence bunu da alırız. Pek bir şans yok. Şu gelse çok keyifli olacak. Mana Satradel diye okunuyor sanırım. Her üç saniyede bir mana veriyor. Tam şu araya çok güzel olur. Etkili olur. Hmm. Bu ne? Bu ne? Her vuruşta düşmandaki her yanma için üç atak, üç damage atıyor. Ee, ve bunlar vurduğu zaman, yani kılıçlar ve range silahlar, bunlar range diye geçiyor galiba. Aynen, bunlar range diye geçiyor çünkü asa oldukları için. Her vuruşta yüzde elli ihtimalle bir yakma etkisi uygulayacaklar. Bu keyifli. Bence bence bu çok etkili ya. Şöyle koyduğumuz zaman e, birazcık da para alalım. Bu her e, şey girdiğinizde, shop'a girdiğinizde iki altın kazandırıyor. E, şunu şöyle koyalım. Sukulentleri şöyle koyalım. Bunu da biliyorsunuz, Fanny Pack. İçindeki itemlar yüzde on daha hızlı e, aktive oluyorlar. Mesela şu an dört saniye ise yüzde onu sıfır nokta dört saniye. Yani üç buçuk saniyede bir e, tetiklenecek bunlar. Şu etkili, bu etkili. E, şöyle koyduğumuzda bu itemlar her vurduğunda bir mana harcayıp ya bir yakma ya da bir frost etkisi uygulayacaklar. Bence keyifli. Şu an okey gibiyiz ya.
Yer değiştirmek istediğimiz bir şey var mı? Bence yok. Karşıda da benzer bir build var. Ama bakalım. Gördüğünüz gibi yani benim debuff'ların silinme hızı çok daha hızlı olduğu için muhtemelen ben kazanacağım. Ama o da alabilir tabii, belli olmaz. Ama bence ben de ya. Yani şu sukulentlerin temizlediği debuff'lar sayesinde kazanıyoruz. Evet, dediğim item şuydu. Tam şu araya çaktığımızda şunu. Ee, bu mana veren tüm itemlarda neydi bunun özelliği? Hmm. Ee, tamam. Hmm. Bu dokunduğu şu itemlar, karpuz, karpuz, şu şu itemlar eğer on mana kazanırsa her on manada bir on iki can yeniliyor, bir de can yenilenmesi veriyor. Yani bayağı etkili. Şunu da koyduğumuz zaman artık mana sıkıntısı muhtemelen çekmeyeceğiz hiçbir biçimde. Şunu da koyalım. Ee, mana sıkıntısı çekmeyeceğimizi zaten göreceğiz birazdan. Artı dediğim gibi gelen debuff'ları da temizliyoruz ve karşıda debuff'ların nasıl stacklendiğini görüyoruz. Ben acayip temizliyorum debuff'ları. Yani hiçbir şansı yok. Hiçbir şansı yok ve bitti. Yani kolaydı. Ee, çok bir şey yapmadık ama en azından e, oyunun temelini bir gösterdik. Yani büyücüyle nasıl oynanabilir. Dediğim gibi ben bu hesapla video atmaya devam ettikçe on beş maçlık seriler üzerinden daha uzun, daha keyifli oyunlar ve yeni itemlar açıldıkça daha da keyifli build'ler yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Ne görmek istiyorsanız onu çekmek istiyorum. Bu videoyu da bir arkadaş demişti büyücüyle oynar mısın diye, onun için çektim. Dediğim gibi iyi günler. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.